Arkadaşlar merhaba, ben Kadir Kalaycı. Hepiniz videomuza hoş geldiniz öncelikle. Bugün Chiliz'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Geçenki videomuzda Chiliz'in retest konumundan giriş yapabileceğimizi söylemiştim. Ve giriş yaptığımız zaman güzel karlar yakalayabileceğimizi söylemiştim. Yani 20 centlerde girmiştik, %24 kardayız şu an. Bundan öncesinde zaten bu çıkışı yakalamadan önce Telegram kanalımda bullish olduğunu ve yükselebileceğini söylemiştim. Buradan da bir %100'lük karımız vardı. 10 centte anlatmıştım arkadaşlar. 15 centlerde satmıştık. %57 olarak düzeltiyorum. %57 de buradan yaptık ve kapattık pozisyonları. Şu an için çok önemli bir noktadayız. Kaç seneden beri söylediğim şartları yerine getirmeye çalışıyor şu an. Onları anlatacağım zaten sizlere. Bu şartları yerine getirirse bence güzel bir yükseliş izleyeceğimizi düşünüyorum. Bu ayı piyasasında olsak bile. Fakat anlatıma geçmeden önce şöyle bir şey söyleyeyim. Yükselen hiçbir şey kovalanmaz. Eğer ki elinde varsa dinle. Elinde yoksa beni dinleme. Çünkü piyasa zaten çökmüş. Çökmüş coinlerle ilgilen. Uçan kaçan bir şeyi kovalama. Benden sana söylemesi. Uçan kaçan hiçbir şey kovalanmaz. Özellikle bu ayı piyasasında. Çünkü her şey dibin dibinde oturuyorken Chiliz güzel bir hareket çekiyor. Elinde varsa keyifle birlikte tutacaksın. Şimdi arkadaşlar anlatıma geçeyim. Burada gördüğünüz üzere ben kaç seneden beri diyorum ki buradayken bakın Chiliz'i buradan yakaladık. Tam bu noktadan yakaladık. Sonrasında %100 kar vurduk. Ondan sonrasında dedim ki bu haftalık kapanışı bunun üstünde yapması lazım. Yani süper trendimizin çizgisinin üstünde yapması lazım. Bu hafta bir kapanış var. Yani bugün saat gece 3'te. Bu gece 3'te saat Chiliz 0.22 05'lerin üstünde bir haftalık mum kapanışı gerçekleştirirse gideceği direkt ilk hedefi arkadaşlar 0.32 centler olacaktır. Bu nokta Chiliz'de çok önemli olacağını düşünüyorum. Tabii ki de bu noktaya gidiş olmadan önce bir 30 cent direnci var psikolojik olarak. Ama 32 centler güzel bir hedef olacak. Ve bu kapanışı yaptıktan sonra arkadaşlar Chiliz'de bakın burada çok sert bir mum görebiliriz. Şu mumun aynalarını görebiliriz. 1 dolarlara kadar, 80 centlere kadar, bilginiz olsun. Bu yüzden haftalık bazda olay güzelleşmeye başladı. Chiliz sert bir hareket yapabilir. Sert bir hareket yaptığında bu malı boşaltacaksın buradan. Yani gördüğünüz gibi burada sert bir hareket yapıyor. Sonrasında boşaltacaksın bu malı. Yani böyle bir sert hareket gördüğümüzde malı boşaltmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Chiliz'in haftalık bazda üstündeyiz şu an. 0.2082 centleri kaybetmemesi lazım. Şu an üstündeyiz, bir problem yok. Haftayı da üstünde kapatıyoruz. Artık şartlar yavaş yavaş olgunlaşmaya başlıyor. Bollinger bandımızın En üst bandındayız. Bu ağzın açıldığını, güzel bir şekilde yukarı doğru ivmelendiğini görebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi bu süper trendin üstündeki kapanış bizim için çok olumlu olacaktır. Hareketli ortalamalarımıza bakacağımız zaman bizim için öncelikle 20 ve 50 kesişimi çok önemlidir. Öncelikle 20 günlük hareketli ortalamamı ekledim ve sonrasında ise kırmızı hareketli ortalamamı ekliyorum. Mavi olan 20 günlük, kırmızı olan 50 günlük. Şu an 20 günlüğün üstündeyiz. 50 günlüğün de üstüne atmaya başlıyoruz. 50 günlüğün üstünde bugün kapatıyoruz 0.2275. Bunun üstünde kapanış yaptıktan sonra belli bir miktar daha yükselebilir. Dediğim gibi bence minimum 32-33 centlerde satış gözüyle bakılabilir. Şöyle bir örneklendirme yapmak istiyorum. Bu süper trendimizin kapanışı bizim için çok önemli. Nedenini de açıklayayım. Fantom Coin'e girelim mesela örneklendirmek gerekirse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir sat sinyali yiyor. Burada. Şu süper trendin üstünde haftalık bazda mum kapanışı yaptıktan sonra rallisine devam ediyor ve 3,5 dolarları görüyor. Yani bu süper trendin al vermesiyle birlikte girdiğimiz zaman %400 kar yazıyor. Şimdi bu %400 kar yazdı diye Chiliz'in bu kapanışla birlikte %400 kar yazacak hali yok. Yazsın %100 en kötü. İşte arkadaşlar buradan yine vurabileceğimiz bir nokta ama mal çıkarken kovalanmaz. Onu size söyleyeyim. Bu kapanış çok olumlu olacaktır. Günlük bantta da baktığım zaman RSI'nin gideri var. Şu an kısa vadede 25-12 seviyeleri direnç olarak çalışacak. 25-12 seviyesinin üstüne günlük kapanış gerçekleştirirse bu sefer ilk hedefimiz 30 sent olacaktır ve burada bir çanak tamamlayacaktır. Bu çanağın hedefini de verdiğimiz zaman tekrardan 50 sente 45 sente Chiliz'in ulaşabileceğini öngörebiliriz arkadaşlar. 4 saatlikte de evet bir çanak oluşum var. 4 saatlikte RSI'nin gideri yok. Günlük de var, haftalık da var. Yani bu da şu demek oluyor. Chiliz orta vadede yükselmeye devam edecek ama düşe kalka devam edecek. Bir yerden sonra da tek mum atacak. O tek mumla birlikte çıkacağını anlayacaksın. Yani mesela örneklendirmem gerekirse arkadaşlar Chiliz geldi böyle yükseldi, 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 düştü, bir daha başladı, yükseldi. Şu mumu gördün ya, şu mum. Bu mumda çıkacaksın. 15 dakikalıkta değil ama 4 saatlikte veyahut da günlükte bu mumu gördün mü çıkacaksın. Önemli bir trik vermem gerekirse bu mumda arkadaşlar şu an için kötü durmuyor. Dediğim gibi günlükte, 3 günlükte, haftalıkta bunlar çok olumlu. 3 günlükte 20-50 kesişim var zaten. Güzel duruyor. Bu 20-50 kesişimde şu an fiyatlanmaya gidiyor. Daha fiyatlanmadı. Sert bir mum attıktan sonra fiyatlandı diyebiliriz. Günlükte de zaten 20-50 kesişimi geldikten sonra bir çıkış olmuş. Bunu zaten Telegram kanalımda söylemiştim. 3 günlükte olumlu, haftalıkta olumlu, 10 günlükte olumlu olmaya başlıyor. 10 günlükte de 25 sentin üstünde kapatırsa günlükte, haftalıkta, 3 günlükte, 10 günlükte olumlu olmaya başlayacak. Yani Chiliz olumlu duruyor şu an açık söylemek gerekirse.
Gerekirse. Sağlam da durdu zaten bu düşüşlerde. Update'inden dolayı güzel bir ilgi var. Çok rahat bir şekilde 1 dolarlara ulaşabilecek tokenlardan bir tanesi arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim sizlere. 9 milyar adet var. 6 milyarı dolaşımda. Bunun 1 dolar olması için 6 milyar market cap'e ulaşması gerekir. 6 milyar market cap'e ulaşmayacaksa bile 4 milyar 5 milyar market cap'e ulaşır diye düşünüyorum. 4 milyar 5 milyar market cap'le 6 milyar adeti çarptığım zaman da 40 ve 50 sent aralığını görebilir diyorum. Hem temel hem teknik anlamda önünün açık olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu piyasaya göre güzel bir market cap tutuyor. Binance, Upbit gibi borsalarda güzel hacim katıyor. Hacimlerde girmeye devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş sokuyorlar hacmi. Sonra bir anda sokarlar, yukarı vururlar. Bilginiz olsun. O yüzden sabırlı olun. Hiç yoktan 32 sentlerde satış gerçekleştirilebilir diye düşünüyorum. Şöyle yapayım. Alış yerlerini bir de satış yerlerini sizlere tek tek söyleyeyim ki sıkıntı olmasın arkadaşlar. Şu an 0.22-20 seviyesi destek olarak kullanılması lazım. Yani siyah çizgimiz. İkinci olarak destek olarak kullanmamız gereken bölge burası 16.71. Bu noktada bizim için çok önemli. Bu iki nokta önemli olacaktır. Şurada da bir ara desteğimiz var. Yani 19.11'lerde. Satış yapmamız gereken lokasyonlar ise arkadaşlar 1 26 sent yani direnç bölgeleri. İkinci olarak ise 31.67 seviyesi. 31.67 seviyesinden sonra ise arkadaşlar 39.38 seviyesi. Bu noktalar satış gözüyle bakılabilir. Bu noktaların gelme ihtimali de yüksektir. Günlük, 3 günlük, 10 günlük, haftalık bazda. 4 saatlikte fazla önü açık olduğunu söyleyemem. Neden? Çünkü burada bir çanak tamamlayacak arkadaşlar. Bu çanağı tamamladıktan sonra da bir kulpunu takabilir ve sonrasında arkadaşlar çanağın boyuna göre bir yükseliş kaydedebilir. Bu çanağın da hedefi bakın tam 36 sentlere alıyor. Yani Chiliz'in 36 sentlere formasyon hedefi olarak gelebileceğini öngörebiliriz. Bu çanak tamamlanacak 26 sentteki 4 saatlik kapanışla birlikte sonrasında bu çanağın hedefini bekleyeceksiniz. Belki direkt çanağın hedefi gelecek. Belki de arkadaşlar burada kulp takacak. Ondan sonrasında 36 sentleri alacak. Bilginiz olsun. Anlatmak istediğim bu kadardı arkadaşlar. Ben sizi tren kalkmadan önce uyardığımı düşünüyorum. Dinleyen oldu, dinlemeyen oldu. Kendi kararınız. Ben Kadir Kalaycı. Gelip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.